Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. En son Melody'yi almıştım, hatırlıyorsanız. Shorts'umu izleyenler bilir. Evet, şimdi arkadaşlar e, isterseniz arkadaş olmak için kare kodumu okutabilirsiniz ya da oyuncu I D'mizi I D'mi e, yazabilirsiniz. Şöyle e, ben yuvarlak içine aldığım yer benim oyuncu I D'm. Şimdi Yusuf'la birlikte Yusuf'u da davet edeceğim ve onunla birlikte oynayacağız. Ama ilk size bir şey göstermek istiyorum. Bunu almak için şeyle on birinci seviye olması gerekiyormuş. Bu yüzden onu on birinci seviyeye kasmaya çalışıyorum. Burada birazcık kas, para kazanmak için e, belki kasarım diye oynayacağım. Evet arkadaşlar, karakterlerim bunlar. Biraz ses geliyor olabilir, üzgünüm.
까불지 마.
Evet, Melodim. İşte burada canım benim ya. Çok tatlı değil mi ya?
See you when you grow up.
Yiyeceğim resmen. Erovni kusura bakmasın ama çok tatlı ya. Yusuf davet edelim. Hı, geldi. İlk olarak ne oynasak? Şey, aynı oynayalım ya da.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Ya bence kaybederiz. Ben Brock'ta iyi değilim. Neyse gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Hızlandıracağım buraları. İşaretimizi koyalım. Evet evet evet. Koş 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 koş. Elmasları toplayalım. Kesin. Ya. Niye öldüm ya? Ulti bas, ulti bas. Ulti bastım. Kaç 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 kaç. <laughs> Canım çok az. Şu elmasları toplayayım mı? Ya orada ölmeyecektim işte ya. Bu işaret çok ön- önemli benim için. O yüzden hep bu işareti koymaya çalışıyorum. Elmasları top top top. Ya niye öldün ya? Ulti bas, ulti bas, hadi hadi. Ultini bas kız. Üf, ya. Onlar kazanıyor ya. Hemen hızlı ol, öldürebilirsin. Ya olmadı. Neyse tamam arkadaşlar, bu kadar. Bu maç böyleydi, kaybettik. Tekrar oynayalım. Bu sefer belki kazanırız. Ama yine kazanamayacağız diye düşünüyorum. Belki de kazanırız yani. Ama emin değilim ama kazanamayacağımız için. Hadi Yusuf hazır ver.
Bir dakika bekleyeceğiz Yusuf'u arkadaşlar. Biz de o zamana kadar şunlara bakalım. Evet arkadaşlar, bu şimdi ayna oynarız bir kere. Elmas kahmacı oynarız. Savaş topu oynarız. Hmm. Nakavt ve soygun oynarız. Zamanımız olursa da hesaplaşma falan oynayabiliriz. Ama zamanımız olursa yani videoyu erken bitirmezsem. Çünkü çok uzun olunca maalesef izlemiyorsunuz. O yüzden kısa yapmaya çalışacağım. Kulüp yapayım bir. Evet, ne yapsak rozetimizi? Şu pembesi olsun. Tamam. Kulüp adımız ne olsa bir düşüneyim. Ya <laughs> oluşturmak için bin altın gerekiyormuş. Biz ne yapıyoruz? Ben şu an ne yapıyorum? <laughs> Elmasım daha bin olmamış. Ben kulüp yapmaya çalışıyorum.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Hadi Yusuf. Hazır ver bakalım. Evet. Nakavt oynayalım.
Wanna fight the Fang?
Evet, başladık.
Big shout out to all my melody minions.
Kazanmamız gerekiyor.
The fallen star still
At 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 at. Öldüm ya. Tekrar doğacağımı bilmiyordum. Ya tekrar doğacağımı sanıyordum. Kaybettim. <laughs> Burada saklanacağım, onlar öldükten sonra çıkacağım.
is the real K-pop.
Mantık işte. Yine öldüm.
So many songs to
Bir tur daha oynayalım. Bir tur daha nakavt oynayalım. Hadi oynayalım bakalım.
so many songs to sing, so much joy to bring. My check
Oo, bizim takım güçlü valla.
for my melody.
Bence kazanırız ya. Güçsüz gibi duruyorlar. Canını azalttım, onlar öldürdü ya işte. Haksızlık, ben hep bunu yaşıyorum.
Die.
Sudan geçemiyor muyuz ya? Keşke Molly'de de sudan geçme olsa. Ama yok maalesef sudan geçme. Olsa ne güzel olacak ya. Bazı karakterlerde var ama Melodi'de yok ya. Melodimde yok. Neyse, bayağı sinirlendim. Böyle de sinirlenme olmaz ama neyse.
Şimdi ne oynasak? Hmm, savaş topu mu ya?
So many songs to sing, so much joy to bring.
Yok, çift hesaplaşma oynayalım ya da. Tamam.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Başladık. Biz kazanırız bence ya.
The fallen star still shines.
Öldük ya. Bari Yusuf kazansın. Yes be. İşte Yusuf ya. İşte Yusuf.
Melodians, are you ready to rock?
Bayağı da ödül gelmesi gerekiyor. Evet, geldi. Şimdi ne oynasak? Ha, elmas oynayalım. Arkadaşımı davet ettim. Yusuf diyor ki davet ettim. Arkadaşımı davet ettim Yusuf. Ama reddetti. Neyse hadi. Şöyle bir geçiş. Arkadaşlar geçişim güzel oldu mu? Hadi başladık. Koş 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 kılacak koş. Şarkıyı söyleyemedim. Benzetmeye çalıştım. Öldür öldürebilirim. Tamam. Kar bende, kar bende, kar bende. Benim benim benim. Şu tren yüzünden hepsi ya. Tren. Niye çekinmiyorsun ya Allah aşkına tren? Öldür şunu da. Öldür öldür öldür. Gaz bende. Ay gaz zaten öldü ya.
Mode on.
Bul bul. Öldüreceğim seni. Bul. Bul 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 bul. Elmaslarım var diye kaçayım hemen. <laughs> Taktik. Bu taktik değil yani, her oyuncunun yaptığı bir şey ama.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Evet, şimdi ne oynayalım? Aa, bilet gelmedi. Unuttum ya ben, tek hesaplaşmada o bilet geliyordu. Neyse son gün oynayalım biz de. Ay benim canım Nitam. Nita'nın yeri bir başka ama melodiyi de, yani melodiyi de hiç saymamak lazım.
Harmony brings melody.
Tamam başladık. Koş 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 koş. Her türlü koş koş demek zorunda mıyım ama diyorum maalesef. Hadi vurun. Kaç. Kaç canım az, kaç. Kaç kaç kaç. Tamam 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 tamam. Vur şu emze.
Evet. Süremiz bir dakika kaldı. Bitiririz. Bitirdik. Evet. İşte melodim.
Wanna play?
Bugün sadece melodiyle oynamaya çalıştım.
You'll pay.
Bir dakika, ben şu şeyi değiştirmek istiyorum. Şu yeni gelen olsun, şu kutu olsun. Daha güzel ben. Şu burnunu tutan. Bence çok tatlı.
Don't miss the show.
Evet, şimdi ne oynasak? Savaş topu oynayalım. Bu galiba son turumuz olacak. Evet. Başladık. O Dynamike var bizde. Yusuf'ta da Frank var diye çok şanslıyız şu an maçta. Ama gol yedik ya. Neyse, koş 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 koş. Şu sekiz betin şeyini <laughs> bitir. Ay, yenisini çıkardı. Öldük ya. Şu bekleme süresi keşke biraz daha kısa olsa ama gereken bu yani. Bana göre kısa geliyor. Uzun geliyor pardon.
Harmony brings melody.
Neyse, tekrar oynayalım. Kaybettik çünkü. Ama kazanırsak bu turu bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Evet, vur vur vur. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Kaç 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 kaç. Bu taktik çok işe yarıyor bence. Edgar'ı öldürdük ya. Hadi gol, hadi gol, hadi gol. Arkadaşlar, yaptığım şeyi gördünüz mü? Göremeyebilirsiniz çünkü hızlandıracağım. Ama çok fena bir şey yaptım az önce. Evet. Şimdi ödülümüz geldi. Evet. Alalım bu ödülü. Giz altın. Görevlerimiz de buradayım. Bu kadar da. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.